Yozgatlılar Arabaşı Şöleni'nde buluştu. Sakarya Yozgatlılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği tarafından organize edilen geleneksel Arabaşı Şöleni yoğun katılım ile Sakarya Park Gürpınar Düğün Salonu'nda gerçekleşti. Yozgatlılar bu geleneksel etkinlikte bir araya gelerek hemşerilik bağlarını güçlendirdi ve kültürlerini yaşatma fırsatı buldu. Kar ve soğuk havaya rağmen yoğun katılımın yaşandığı gecede salonda Yozgatlıları almadı. Gecenin sunuculuğunu araştırmacı yazar Rıfat Çakır yaparken programa Erenler Belediye Başkanı Şenol Dinç, Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Ecevit Keleş, Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Turan Yıldırım, Sakarya Şoförler Esnaf Oda Başkanı Yusuf İlkun, Servisçiler Esnaf Oda Başkanı Cevat Demir, Bakkallar Esnaf Oda Başkanı Ahmet Aktardağ, AK Parti Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyeleri, Yozgat Çapanoğlu Vakfı Başkanı Funda Çapan, Adapazarı Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Çelikel, M H P İlçe Başkanı Burhan Namlı, Sakarya Muhtarlar Federasyonu Başkanı Erdal Erdem, Adapazarı Muhtarlar Derneği Başkanı Bayram Demirci, Serdivan Muhtarlar Derneği Başkanı Fikret Can, Semerciler Mahalle Muhtarı Sinan Panta, Yenigün Mahalle Muhtarı Nevzat Berber, Araştırmacı Yazar Funda Gökçen, AK Parti Serdivan İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, C H P Erenler İlçe Başkanı Berk Gümüşsuyu, Sakarya Eşraf Platformu Başkanı Faruk Kır, Kocaeli Gebze Çayırova Dernek Başkanı Murat, Murat Kocataş, Hak İş Başkanı Mesut Gökdemir, Sakarya Kent Konseyi Gençlik Kolları Başkanı Atakan Erebilir, Sagikat Dernek Başkanı Nagihan Aygün, İl Kültür Turizm Müdür Yardımcısı Mehmet Güngör, Sağlık Personel Daire Başkanı Suat Koçak, ünlü tarihçi Haluk Selvi, Sakarya Üniversitesi Genel Sekreter Yardımcısı Feridun Dağ, Kars Ardahan Iğdır Dernek Başkanı Gürsel Baltacı, Sakarya Romanlar Derneği Başkanı Orhan Tanyel, İpek Yol Dernek Başkanı Fatih Eren, Bosna Sancak Derneği Başkanı Muhammed Sancaktar, Sakarya Büyükşehir Ulaşım Daire Başkanı İlhan Yılmaz, Sakarya Rumeli Balkan Derneği Başkanı Aytaç Demirci, Ağrılılar Dernek Başkanı Mehmet Berke, Gaziantep'liler Dernek Başkanı Mehmet Durak, Çankırılılar Dernek Başkanı Fazlı Kara Mehmetoğlu, Samsunlular Dernek Başkanı Adnan Pala, Vanlılar Dernek Başkanı Agit Koç, Turan Devletleri Teşkilat Başkanı Mehmet Emin Fidan, belediye meclis üyeleri, muhtarlar ve çok sayıda davetli katıldı. Gecede Yozgat Milletvekili, eski Bakan Lütfullah Kayalar telefonla bağlanarak Sakarya'da yaşayan hemşerilerini selamladı. Bilecik Ozanlar Derneği Başkanı Yozgatlı Ozan Neşet İçöz'ün Anadolu türküleriyle renk kattığı gecede Mehter takımı ve Zeybek ekibi sahne aldı. Arabaşı çorbaşı eşliğinde gerçekleşen etkinlikte katılımcılar sohbetler eşliğinde keyifli zaman geçirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi Ecevit Keleş, Erenler Belediye Başkanı Şenol Dinç, Yozgat Çapanoğlu Vakfı Başkanı Funda Çapan, Sakarya Yozgatlar Derneği Kadın Kolları Başkanı Şahinde Baygül, Dernek Gençlik Kolları Başkanı Özkan Savaş ve Yozgatlılar Derneği Başkanı Ramazan Ünal bir konuşma yaparak katılımcıları selamladı. Sakarya Yozgatlılar Dernek Başkanı Ramazan Ünal yaptığı konuşmada, bugün burada Sakarya'da yaşayan Yozgatlılar olarak bir araya gelmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Bizler Anadolu'nun kadim kültürünü, dostluğunu ve dayanışmasını temsil eden bir topluluğuz. Hem doğup büyüdüğümüz toprakları unutmadan hem de yaşadığımız bu güzel şehirde birlik ve beraberlik içinde var olmanın bilinciyle hareket ediyoruz. Yozgat, köklü tarihi, zengin kültürel mirası ve çalışkan insanlarıyla Anadolu'nun gözbebeği şehirlerden birisidir.
Bizler burada Yozgatlı olmanın getirdiği samimiyet, mertlik ve vefa duygusunu yaşatıyor ve bu değerleri yeni nesillere aktarmak için çaba gösteriyoruz. Kültürümüzü tanıtmak, gelenek ve göreneklerimizi yaşatmak, gençlerimize birlik ve beraberliğin önemini anlatmak adına kurduğumuz bu dernek bizlere daha da güçlendirecek, kenetleyecek bir çatı olacaktır. Konuşmaların ardından geçmiş dönem dernek başkanları ve geceye katkı sunan dernek üyelerine plaket takdim yapıldı. Plaketleri Erenler Belediye Başkanı Şenol Dinç ve C H P Parti Meclis Üyesi Ecevit Keleş verirken arabaşı çorbası ve hamurunu hazırlayarak gecede davetlere muhteşem bir ziyafet çektiren Yozgatlı hanımlara hediye takdim edildi. Yoğun katılım salonda birçok kişinin yer bulamamasına sebep oldu.
Benim dert çekmeye dermanım mı
Tüm katılımcıların çok beğendiği bu anlamlı gece Sakarya'da hala